Helal olsun. Çok güzel hareket.
Yanıyor lan yanıyor. Yanıyor adam.
Helal olsun. Çok güzel hareket.
Socrates Club'a hoş geldiniz. Video Kulübü'nün yeni bölümünde ben varım.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Hatta seninle bir içerik üretiyor olmak çok daha mutlu etti beni. Tekrardan hoş geldin.
O, o şeref bana ait efendim.
Ee,
Yalnız yemek programında çağırmanı tercih ederim tabii. Oğuz'u çağırmışsınız. Oğuz bunlardan bahsetseydi daha iyi olurdu. <laughs>
çok haklısın abi. Ee, hazır seni bulmuşken ve hazır Euro iki bin yirmi dört'te yaklaşıyorken milli takımın iki bin sonrası en heyecanlandığımız anlarını hatırlayalım dedik. Arada birkaç bonus görüntümüz de var tabii.
Güzel. Tamam.
Seninle videolar izleyip üzerine konuşalım.
Bakalım hatırlayabilecek miyim? <laughs>
Videolarımıza hemen geçeceğiz ama ufak da bir hatırlatmada bulunalım. Video kulübünü DeFacto'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. Siz de DeFacto'nun yeni sezon ürünlerine defacto nokta com nokta tr ve DeFacto mağazaları üzerinden erişebilirsiniz. Alışverişlerinizi yapabilirsiniz diyelim. Mehmet abi hazırsan play tuşuna basıyorum. Videolarımızı izleyelim.
Hazırım. Evet. Yıldıray. Şahane pas. Mükemmel bir vuruş. Hasan Şaş'tan. Ee, bu şeye de girmişti hatırlıyorsun. Shakira'nın iki bin on klibine.
Aynen öyle. O...
Hasan Şaş zaten şey e, Kore'de ben bu maçta stat'taydım. Tam da o pilot kameranın e, açısında iyi çalışılmış bir gol bu. Üçlü savunma oynuyordu Brezilya. Hasan araya çok iyi kaçtı. İyi çalışmış. Hakikaten Yıldıray'ın da şutu çok çok iyi.
Ki çok iyi sezon geçiriyordu her ikisi de. O Bayer Leverkusen'de Şampiyonlar Ligi finali.
Öyle. Yıldıray işte değil mi? Şampiyonlar <laughs> Ligi'ni kaybediyor. O şanssız sezonu onların.
Hasan Şaş da acayip bir sezonu geride bırakmıştı.
Hasan Şaş zaten büyük fenomendi. Yani Kore'nin, Japonya'nın neresine gidersen git Hasan Sas. Hasan Sas, Hasan Sas. Yani o, o dönem hakikaten dünyanın en iyi oyuncularından biriydi.
Bizim de çok mutlu olduğumuz yıllardan, dönemlerden birisi.
Çok çok keyifli. Bir Brezilyalı gazeteciyle yan yana seyrediyordum. Maçtan sonra vallahi hakem sayesinde kurtulduk. Tebrik ederim demişti yani.
Ki o hakem sayesinde kurtulduk sözünün detaylarını da şimdi izleyeceğiz.
Tabi burada Alpay'ın da doğru zamanda bırakmaması etkili oldu. Ee, yoksa penaltılık bir pozisyon değil. Ama bir saniye önce bıraksa esasında yok yani. Bugün olsa vermezler bunu. Hakem tabii şeydi. Yani biraz heyecanlı. O seviye bir hakem değil. Ee, çok evet.
Ve Brezilya'da olunca.
Bayağı büyük olay olmuştu. Hatta Haluk Ulusoy böyle acayip acayip açıklama yapmıştı. Biz Kore için işte neler yaptık. Bir Koreli geldi bizi mahvetti. Bütün ülkemizi öldürdü falan gibi böyle. Yine ayarsız bir <laughs> açıklamalar yapmıştı her zamanki gibi. Ee, ama hakikaten yazık oldu. Çok iyi iyi bir kadroydu. İyi futbol oynadık. Çok sağlam. Ne yaptığını bilen bir takımdı. Ve burada yani Brezilya'da da çok ciddi şüphe oluşmuştu. Acaba biz o kadar değil mi, iyi değil miyiz diye. Ama son, o zaman gazladı onlar da yani.
Ama aslında biz çok iyiydik.
Burada da Artis Rivaldo.
Ama yani Hakan Ünsal'ın da yaptığı iş değil tabii. Çok sinirler bozulmuştu gene klasik. Şuna nasıl yani yardımcı yardımcı hiç kimse bakmıyor yani. Çok saçma sapan böyle kırmızı kart.
Yani yardımcının direkt önünde olması hakikaten iyice trajikomik yapıyor.
Ee, yani o bir çok yakında olduğu zaman bir körlük olur insanda. Hemen yakındakini göremezsin ama olacak iş değil. Yani sarıdan biraz ötesi bu, kabul ediyorum.
Ama kırmızı olmadığı aşikar.
Ama kırmızı değil canım, kırmızı değil. Yani böyle bir maçta kırmızı değil. Bir de o artık sen oradaki şeyi anla. Oyuncunun e, tansiyonunu anla biraz.
Tansiyonunu.
Ama yok, hiç öyle bir durum yoktu. Öğrendiler onlar da ya, şimdi bu kadar kötü değiller. Bir de burada her hakem başka bir ulustan oluyordu.
Aynen.
Ondan sonra takıma çevirdiler işi. Çünkü, çünkü çok ciddi problemler oluyordu. Özellikle Avrupalı başhakem, işte Asyalı ya da işte Afrikalı yardımcı, bu kadar hakikaten futbol eşitlenmemişti. Dolayısıyla çok ciddi uyumsuzluklar oluyordu.
Saniye olarak, sekans olarak unutulmaz anlardan birisi. İlhan Mansız'ın.
Evet, İlhan Mansız'ın Roberto Carlos, Prime Roberto Carlos'un üzerinden topu aşırışı. İlhan Mansız'ın özgüveni zaten hakikaten çok çok özeldi.
Hatta şöyle bir daha görelim.
Ee, ve bütün takıma da sirayet ediyordu. Müthiş bir oldu. Japonya'da yani şimdi Hasan Şaş dedim ama tabii ötesi İlhan Mansız. <laughs> Acayipti yani. L de diyemiyor ya onlar.
Aynen.
L'leri R'leri tam söyleyemiyor. İruhan mı ne diyorlardı? Öyle bir şey söylüyorlardı. Ee, hanımlar özellikle, genç kızlar. Büyük bir çılgınlıktı İlhan Mansız. Ee, şey oldu orada. Yani Hasan Şaş zaten top class gelmişti oraya. İlhan orada
Yıldızı parladı iyice.
çok büyük yıldız parladı. Yani bugünkü şartlarda olsa çok daha büyük bir kulübe e, giderdi diye düşünüyorum. Ve işte benim galiba e, gazetecilik hayatımda tribünde havaya sıçradığım tek an.
Hazır İlhan Mansız dedik.
Altın gol. Şahane bir orta.
Yalçın Çetin'in yarı finaldeyiz çığlığı.
Evet, ben onu duyamadım tabii orada. <laughs> Abi Ümit Davala bak, Fatih Akyel diye hatırlamışım. Ümit Davala tabii. Ümit, Ümit'te de daha yeni bir seyahatten geldik. Çok şahane bir adam. Mükemmel orta, mükemmel vuruş. Bu Senegal'le eşleştiğimizde e, Senegal'in e, kampına gitmiştim. Bütün gece yolda. Saitama'dan ta şeye kadar. Osaka'daydı onlar. Son anda yetişmiştim. Acayip e, maceralı bir yolculuktu. Bütün oyuncularla röportaj yapma şansı buldum. Fransızca bilen de çok az vardı. Hep dünya medyasından. İngilizce de konuşmuyordu hiçbirisi. Ben bir tek konuşmuştum neredeyse herkesle. Ee, ve son anda otobüsten indirdim e, hocayı falan. <laughs> Son anda yetişmiştim çünkü. Orada çok enteresandır. Daha sonra bir Fransız gazeteciyle e, konuştuk. Fransız mı, İspanyol muydu? Şimdi tam da hatırlamıyorum. Bunlar dedi e, bizim maçtan önce bütün gece sabaha kadar eğlendiler dedi.
Senegal takımı için mi?
Senegal takımı. Çok sağlam çıkmıyorlar bu maça, haberin olsun demişti. Ya da çıkmadılar haberin olsun demişti. Şimdi hatırlamıyorum öncesinde mi sonrasında mı.
Hakikaten çok iyi takımdı Senegal. Hakikaten çok iyiydi. İsveç'i elemişlerdi. Ki o İsveç, Zlatan eğer biraz e, şımarıklık yapmasa vallahi sonuna kadar gidebilirdi. Çok iyi bir İsveç takımı vardı. Biraz da orada bizim e, yolumuzu temizlediler.
Bir de şey açılış maçında da son şampiyonu yenmişlerdi. Fransa ile aynı gruptalardı.
Evet evet ben de o maçı kaçırdım biliyor musun? Uçak rötar yaptı. Fransa zaten galibiyet alamadı o şeyde, kupada. Şampiyonu değil abi bunun adı, kupa. Hep dünya şampiyonası falan diyoruz. Dünya kupası. Lütfen. <laughs> Fenerbahçe stadındaki maç.
Aynen.
Abi bu maçı o kadar saçma sapan bir şeyle çıktık ki. Hırsla, böyle bağır çağır. Tugay'ın yaptığı penaltı. Çok hırslandırmışlardı bizi. Hatta şey falan konuşmaları vardı. Hatırlıyorum. İngiliz gazeteciler şeyi söylüyordu. Yani bu takımdan kimi alırsın ki Premier Lig'de oynayacak, işte bir tek Tugay var falan gibi böyle bir aşağılama vardı. Ama bizimkiler de tabii ki her zaman gibi dozu ayarlayamadılar.
Soğukkanlı kalmamızla bilinmiyoruz pek.
Yok. Bu takım özellikle hiç kalamazdı. Yani sürekli bir kavga gürültü. Sonra da hani İs- İsviçre maçını da unutmuyoruz tabii. Ee, şanssız bir gün bu. Daha iyi oynayabilirdik. Bu da mesela. Şuradan kırmızı çıkmaması inanılır gibi değil ya.
Hatta şu, bir, bir kez daha görelim.
Yani şu çıkış çok saçma.
Genelden.
Niye çıkıyorsun? Ki Rüştü bunu bir iki defa yaptı kariyerinde. Hatta Barcelona'da tutunamamasının sebebi de bu tip çıkışlar olmuştu. Çok net hatırlıyorum. Yani Barcelona'nın o sezon bir numaralı transferiydi. Neredeyse. Beckham ve e, Rüştü'yü hatırla. E, başkan mutlaka bu oyuncuları alacağım diye söyleyerek o vaatle seçilmişti. Ama idare edemedi Rüştü. Çok bence yani en iyi kalecimiz gelmiş geçmişler belki.
Tarihimizin.
Belki de öyle. Ee, tabii Turgay abi rahmetli falan seyredemedik bilmiyorum ama Berlin Panteri. Rüştü çok acayip bir seviyeydi. Yani Barcelona'ya kaleci olarak seçilmek. Oyuncu olarak gidersin. Yani yirmi iki daha geniş bir olsun.
Orada biraz daha geniş bir havuz var çünkü yani oyuncu dediğimiz zaman.
Evet. Gerçi Arda'nın yaptığı da çok acayip tabii de. Ee, ama kaleci olarak gitmek e, gerçek. Bir de hani yabancı sınırı bilmem ne vesaire. Çok ciddi dönemler onlar. İspanya'da onlar vardı yani. Ee, çok büyük işte. Ama burada tabii o işte ayarlayamama. Durumu ayarlayamama. Zaten şu
Akrobasi olarak eriştiği noktada
ya zaten ben biliyorum bunun kırmızı olduğunu diyor o röveşataya atarak. Ya tamam attın beni abi zaten anladık.
<laughs> o iki, iki, ikinci
Tamam mı? Atmışken ben de şu röveşatamı yapayım diyor yani. <laughs>
O zaman Euro iki bin sekiz öncesine gidelim bir de.
Evet bu da efsane maç. dört sıfırlık maç değil mi?
dört bir.
dört bir pardon. Tuncay e, o dönemin bence en flash oyuncusu. Ruh katan oyuncusu. Gökdeniz de çok iyi oynamıştı bu maçta.
Gökdeniz'in golü çok şık hatta zaten. Son gol, onu da göreceğiz şimdi.
Çok şık bir gol evet. Yani darmadağın ettik hakikaten Yunanları. Çok zor bir stat burası. Hakikaten sert bir seyirci.
Ee, zaten bir hani Yunan ayaklanmasının öncüsünün ismiyle anılıyor. Hakikaten şey yapar yani özel, onlar için özel bir yer.
Bizim için de çok özel bir galibiyet oldu.
Çok özel bir galibiyet. Çok hakikaten bütün ülkeyi büyük sevince boğan şahane bir galibiyet olmuştu. Şimdi seyrederken gene böyle bir heyecanlandım.
Sonrası,
Sonrası evet iyi olmadı.
sonrasının başlangıcı aslında çok iyi olmadı ama Euro iki bin sekizin ikinci maçı.
Evet. Ya herhalde Portekiz maçı bizim benim seyrettiğim en kötü milli takım performanslarından biriydi. Onlar da biliyordu. Oyuncular da biliyordu bunu. Hakikaten olmayacak mı acaba diye düşünüyordu ama Tuncay'ın özellikle altını çiziyorum. Tuncay çok çok takımı ayağa kaldıran müthiş bir ruh. Ama tabii Türk futbolunun herhalde en hak ettiği değeri bulamamış oyuncularından biri Semih. Tam onun turnuvasıydı. Yani normalde Semih mesela Real Madrid altyapısından falan olsa bilmiyorum Raul olur muydu ama ona yakın bir şey olurdu. Bu kadar oyunu iyi bilen Alex'in söylediğiydi bu yani hep onunla oynamak istiyordu. Hem çok teknik, ayakları çok sağlam. E, gol bölgesinde çok etkili. Arda'nın da zir- zirve dönemi.
Galibiyeti getirdi.
Çok tabii tribündeydim.
Tribünde miydin abi?
Hatta şöyle oldu. Maç bitti. Hepsi döndüler. Hani hani bir şey arıyorlar. Bir şey hareket mi çekecekler. Bizim böyle zıplaya zıplaya sevindiğimizi görünce maçtan sonra tabii. Ha dediler demek ki bunlar bizi destekliyormuş. <laughs> Öyle medyanın öyle bir rolü var Türkiye'de.
Abi peki alternatif forma işine ne diyorsun? Tam bu turkuaz formayı görünce aklıma biraz da o geldi.
Ben
Yakın tarihte bayağı tartışılan bir mesele aslında.
evet herhalde ben medyada ilk yazanım. Yani turkuaz forma bizim ikinci formamız olabilir diye. Yani ilk benim aklıma gelmemiştir muhtemelen ama medyada, ulusal medyada herhalde ilk ben yazdım. Bence çok doğru bir işti ama yanlış uygulamaydı. Yani çok silik kaldı. Daha farklı bir e, tarzla yapılabilirdi. Maalesef biz markalara istediğimizi yaptırmakta çok zorlanıyoruz. Bu artık bizimkilerin tembelliğinden mi, onlar mı dayatıyor bilmiyorum.
Tam tersi oluyor artık bizde biraz.
Ya göğüs bandı getirdik bağıra çağıra neyse. O birinci formamız olmalı, olmalı ve turkuaz da mutlaka kullanmalıyız. Turkuaz adımızla anılan bir şey. Şimdi bunu söylediğim zaman bazısı diyor ki oryantalist bir yaklaşım bu falan. Hayır değil. Yani bizim adımızla anılan bir rengi kullanmakta hiçbir sakınca yok. Ama yeter ki bunu doğru şekilde yapalım. Bir de tabii o turkuazın en kötü uygulaması İspanya maçındaki uygulama.
Yok şey.
O iyice her, hepsi birbirine girdi. Yarısı Batman gibi, yarısı bir turkuaz.
Maçı da çok iyi hatırlamıyoruz tabii.
Evet. Üç ayrı formanın karması saçma sapan bir şey giymişti.
Uhuyla yapıştırılmış gibi böyle.
Çok kötü bir şeydi o ya iki bin on altıdaki. Bu da işte inanılmaz mucizevi maçlardan biri ama şöyle yani e, arıyordu takım. Hakikaten arıyordu yani. Hepsi ayrı ayrı arıyordu sonuna kadar. Yani bu çok güzel gol. Bu bak Nihat'a bak. Gidiyor oraya. Yani
Kaleci alacak zaten, ben peşini bırakayım.
yok. Kovalıyor onu yani. Kovalıyor onu. Ve bir salise geç kalsa çek alır o topu gene. Yani inanılmaz bir detayı yakaladı.
Bu da ben şutu çekmeye hazırlandığında vurma dediğimi hatırlıyorum tribünde. Yani çek boşa at. Çok riskli bir vuruş. Ama <laughs> şahane bir gol oldu yani.
Çok fena bir yere, aynen öyle. Bu da sonrasında
Bu da Volkan'ın sonradan
yapma Volkan diye andığımız.
Volkan'la programda e, Galaxy'de sormuştum bunu. İnanamadık tribünde diye. Ben de inanamadım vallahi. <laughs> Hakikaten ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani biz bazen hani bize haksızlık ediliyor falan diye e, fazla kendimizi doldururuz ama bazen de oluyor hakikaten. Daha, daha kolay oluyor. Burada tribünde şeydeyim bu sefer. Seyircilerin arasında. Eşim gelmişti çünkü. E, giydik formalarımızı, tribündeydik.
Ve burada her şey bitti demiş miydin abi artık yani?
Ya enteresandır. Şimdi bundan bunu söyleyen yüz elli kişi falan var biliyorum ama hatta yüz elli bin kişi bile olabilir. Çıkanlar vardı. Durun kardeşim bekleyin daha var demiştim. Ama yani böyle bir şey olabileceğini tabii.
Ve yine Semih.
O parçalayan Emre mi? Kim o? Emre Aşık değil mi? Yani ona hakem bak bir salisede çat diye çalabilir. Bak eli gidiyor, görüyor musun?
Aynen.
İtalyan hakem ama annesi Hırvat'tı galiba. Yani bir Hırvatlık vardı. Bilic delirmişti ya. Hakikaten delirirsin. Bir de çok enteresan. Hırvat mahallesiyle, yanlış bilmiyorsam yanlış şey söylemeyeyim ama öyle anlatıyorlardı. Türk mahallesiyle Hırvat mahallesi yana da yan yanaymış. Bayağı gece olaylar olmuştu.
Ve sonrasında seri penaltı atışları.
E zaten o golden sonra belliydi iş artık.
Arda anlatıyor ya o penaltı vuruşunu yani.
Tabii tabii o yani şeyler.
Allah ne verdiyse.
Hayır zaten hani Bilic falan da zaten bitmişti o. Yani acayip itiraz etti zaten. Kampta çok ilginç bir şey olmuştu hatırlarsın. Ee, Halil'i kadro dışı bırakmıştı hoca. Yani ana kadroda vardı ama şeyden e, Bielefeld'den e, İsviçre'ye geçerken Hamit'i yolladı.
Hı hı. Turnuva kadrosunu.
Tek yumurta ikiz bunlar. Kolay bir şey değil yani. Hüngür hüngür ağlamış Hamit.
Halil gidince.
Halil gidince. Yani sarılmışlar. Ondan sonra buna devam etti ve liderdi yani. İnanılmaz bir liderlik gösterdi. Keşke federasyonda da şu anda aynı şeyleri <laughs> aynı tarzda yapabilse. Rüştü de tabii yani o inanılmaz hatadan sonra devleşmesi. Şu penaltıyı, son penaltıyı bir daha izleyebiliyor muyuz?
Tabii ki. Hemen bir kez daha izleyelim.
Hop iki adım çıktı, gördün mü? <laughs>
Bu şeyi falan izlerken de böyle oluyor.
Herkes yapardı ama.
Fenerbahçe seviye eşleşmesinin penaltı atışlarını falan izlerken de çok çok
Onda da oldu. E bir tane Melon'un Melon'un var ya altı adım falan çıktı galiba.
evet. <laughs> Elazığ maçı.
<laughs> Oluyor, oluyordu onlar. Yani ve hani üzücü olan tabii bundan sonrası. Belki en iyi, en iyi oynadığımız maç olabilir. Yani o kupanın en iyi maçı bu bence.
O kadar eksiye rağmen bir de yani.
on üç kişi miydik neydik? Bak şimdi vuruşun güzelliğine bakar mısın ya? Olağanüstü bir vuruş ya.
Ama Sabri'nin asistini de
Sabi de, Sabi de mükemmel futbol oynamıştı. Ama yani o dar açıdan bakar mısın?
Çok
El, elinle yapamazsın yani.
aynen öyle. Üzüldüğümüz o an.
Maalesef, maalesef. Bir anlık dalgınlık. Bu adam da yani o dönem herhalde belki turnuvanın en iyisiydi. Philipp Lahm. Müthiş bir adamdı. Hatta onu sonra bilirsin Guardiola gittiğinde Xavi şey demişti. Sürekli hani Lahm bizde olsa nerede kullanırız diye Guardiola ile konuşuyoruz diye. Sonra da müthiş bir orta saha oyuncusuna dönüştü zaten. Ama yani çok yazık oldu çünkü hakikaten çok çok iyi oynadık. Şeyden sonra iki iki iken Semih'in bir pozisyonu var. Sabri boşta ona çıkarsa o da çok o kadar güvenliydi ki vurdu. İstediği gibi vuramadı. Sabri'ye çıkarsa Sabri bir de gol atacaktı yani. <laughs> O işi çok sakat verdik tabii yani o şey Scott Piri getirmişti hoca maçta şeyden turnuvadan önce. Hatırlıyorum Almanya'da acayip sıkı bir çalışma. Bunu söylemişimdir çok. Scott şey diyordu. Bu takımda su içmeyen oyuncu var. Kalçası hiç çalışmamış oyuncu var falan. Çok büyük yükledi ve tabii hani iki senede yapılması gereken bir şey bir ayda yaptılar. Çünkü Almanya iki bin altı öncesi onunla çalışmıştı. Ve hani şey yapıyorlardı Alman oyuncular. Yani online çalışıyorlardı vesaire. Onlardaki gelişim, iki bin altıdaki gelişim hoca da hemen onu almıştı. Hoca o açıktır o konularda. Bir de orada şeyde de patlamıştık hep beraber. Çek Cumhuriyeti maçında e, berabere bitse ne olacak?
Direkt pen- penaltı atışları e, penaltı atışları hiç yani doksan dakika sonrası direkt.
İsviçre maçından sonra. Herkes birbirine soruyordu ne olacak? Penaltıya kalıyormuş, evet. Penaltılara kalıyormuş. Yani hiç kimse bilmiyor. Herkes birbirine soruyordu ne olacak peki şimdi falan diye.
Neyse ki gerek kalmadı o gün.
Neyse ki. Nihat sağ olsun.
O halde harika bir gole gidelim abi seninle.
Evet, direğe vurmamış neyse. <laughs> Bir sefer sürekli direğe vurdu ya da Hamit. Özel bir oyuncu ya Hamit. Hakikaten yani. Müthiş bir kariyer. Bayern Münih, Real Madrid, Galatasaray. Ee, çok pozisyonlu bir oyuncu. Ve hani başladıklarında da bizim bu on dokuza gelmeye, Ümit Milli Takımına gelmeye başladıklarında da Halil daha önde bir oyuncuydu Hamit'ten. Hakikaten sporculuğu anlamında özeldir. İnşallah ileride yönetici de öyle olur. Şu anda pek öyle gözükmüyor ama.
Bizi mutlu eden bir başka an.
Bu, bu, ya, gerçek mucize bu. Çünkü bu maçtan iki gün önce bizim çıkma ihtimalimiz direkt gitme ihtimalimiz galiba yüzde bir nokta dörttü.
Sadece bize de bağlı değildi çünkü.
Sadece sekiz takıma falan vardı öyle bir Yiğit Özgür'ün şeyi. Yiğit Özgür'ün değil mi o karikatür?
Aynen.
O onu olursa bu bunu olursa falan diye.
Ve böyle bir golle tamamlanıyor o ihtimal.
Evet, Arda, Arda mı gitmiş?
Gerçek oluyor.
Arda mı anlatmıştı ona? Gitmiş yanına vurayım mı falan diye. <laughs> Selçuk da git git demiş.
Çok
<laughs> Delice ya. Bu maçtan sonra doğrulayamadım onu ama içeriden şöyle bir şey gelmişti. Soyunma odasında hala birbirlerine soruyormuş birkaç kişi. Gerçekten çıktık mı? İyi hesapladınız mı diye.
açı bu.
Evet bak.
Olağanüstü. Yani orada Umut ittiriyor değil mi?
Aynen. Ve çok uzak abi aslında yani kaleye vurmak için.
Esasında Selçuk tarzı bir oyuncu için ideal yer. Yani indirebilmesi için. Çünkü iki metre ileride olsa o topu yükselen barajın üzerinden indirmek kolay olmayabilir. O, o...
Kapattığı köşeden vurman gerekecek.
Evet, yani Selçuk için en ideal yer belki. Belki bir metre daha içeride olabilir. Ama ya topun şiddeti, gittiği yer, yani kalecinin buna yüksele, uçabilmesi bile büyük başarı. İnanılmaz bir şey. Ve Hakan Çalhanoğlu sahada olsa muhtemelen o vuracak.
Şunu az daha şiddetli vursa, yani şiddeti azıcık daha düşük olsa yet
Yok, her şey mükemmel. Şeyi, falsosu mükemmel, yüksekliği mükemmel. Tam böyle olur yani.
Bir de Beckham'ın Yunanistan'a attığı golden sonra böyle bu kadar hani tek frikikle turnuvaya taşıyan başka.
Evet. Doğru, ben de hatırlamıyorum.
Euro iki bin yirmiye dair hatırladığımız tek iyi sekans.
İrfan'ın şahane golü, evet.
Bu özellikle Fenerbahçe'de bu sezondan sonra Hurşit Meriç'in hareketi muhabbeti sık sık yapılmıştı. Bu gol de aslında o anlardan biri.
Çok iyi vuruş. Yani İrfan bir taraftan çok iyi bir sezon geçirdi. Ama bir taraftan da üzülüyorum. Çok daha farklı bir yerde olabilirdi. Şimdi sakatlığı da ne olacak bakalım. Yani Avrupa Şampiyonası'nda ihtiyacımız var. Böyle bir formdan sonra ihtiyacımız var. Evet, bir, bir tek eksiği tek tarafa gidiyor.
Direkt direkt tehdit.
Öbür tarafa da gidebiliyor olması lazım.
Sahaya evet biraz.
Bir daha görebilir miyiz onu? Tam vuruş anını. Görüyorsun değil mi? Ayağının iç üstüyle
Bunu Sneijder de çok iyi yapardı. Yani top topu merkezine vurup
yapardı, evet. Yani kalçadan çok iyi vuruş. Çok çok iyi vuruş. O kadar iyi gideceğini düşünmüyorsun çıktığında.
tabii iyi anlar dedik Mehmet abi ama bir de bu maçın bu anına yönelik de birkaç söz almak isterim aslında senden.
Açık söyleyeyim yani tüm zamanlarda tüm zamanlarda söylüyorum. Bir penaltı var son dakikada kimin kutlanmasını istersin diye sorsan yani Burak'ı koyarım ilk üçe. Yani hem soğukkanlılığı vesaire e, çeşitli tarzlarda kullanabiliyor. Kaleciye göre atabiliyor. Bir köşe belirliyor, bir yer belirliyor, oraya atabiliyor. Sadece tek bir yöntemi yok. Çok güvenilir bir oyuncu o anlamda ve burada da müthiş bir şeyi vardı, hatırlıyorsun. Hatırlarsın. Yani liderlik de e, yapmaya başlamıştı. E, ama bu maçtan önce Kuntz'la bir bozuştular.
Hatta yani biraz kulis bilgisi olarak sosyal medyada düşmüştüm. Maçın ardından ne olursa olsun milli takımdan emekli olacağı muhabbeti de dönüyordu sosyal medyada.
Öyle öyle tabii biliniyor. Hatta tartışma konusu da üçlü savunmaydı. Yani üçlü oynatacağım deyince Burak direkt itiraz etmişti.
Berkan Kutlu'nun sol bek oynadığı maç.
Bu takım hiç üçlü oynamadı, saçmalıyorsun diye bayağı bir tartışma çıkmış aralarında. Birçok e, tartışabileceğimiz yönü olması bir kenara, sporculuğuna hiç kimsenin bir şey söyleyebileceğini zannetmiyorum. Çok geç gelişebilmesi, yani dönebilmesi, kariyeri bitmişken, yani evde otururken Şenol Hoca çağırıyor onu biliyorsun. Trabzon'a, yani futbol kariyeri bitmişken yeniden döndü.
Ee, keşke hani Kuntz biraz dinleseydi onu. Ama gene de şunu vurabilseydi içeri. Tabii başka bir durum olacaktı.
Kapanışı da aslında biraz daha geleceği düşünerek yapalım istedim abi.
Artık gelecek mi? Bugün mü? <laughs>
Birkaç ay sonrası umarım.
Yani Arda çok iyi vuruş ya. Yani
Hemen sağda dokuz numara Barış Alper.
<laughs> oğlum bu ne yapıyorsun diyor, anladın mı? Böyle bir özgüven. E, Granada'ya attığı golde de öyle. Çok hakikaten Ancelotti'nin dediği gibi çok zor şeyleri çok basit gösteriyor. Böyle bir şeyi var. Yani Messi'vari bir zihni var. Yani böyle ağırlaşıyor sanki her şey. Zaman donuyor gibi.
Onun zamanında oynanıyor her şey sanki böyle.
Evet evet. Başka bir şeyde. Başka bir düz, düzlemde adam. Çok çok değişik bir zeka yani. Ve bu direkt e, ayağı da çok hızlı o talimatı verebiliyor. Umuyorum biraz daha gelişir. Bir iki şeyi eksik. E, biraz daha ama yani çok hızlı düşünüyor. Dolayısıyla önü çok açık.
Turnuva yaklaşıyorken de hazır Real Madrid'le Liga şampiyonluğunu da ilan etmişken forma şansı bulması sanki biraz daha iyi bir modda gelmesi açısından
Ba- çok öne... Bak sana bir şey söyleyeyim. Orada öyle çok oyuncu var ki yani hiç oynamasa çağırmayabilirdi. Oradan şimdi mümkün değil. Şimdi direkt on bir oynatacak muhtemelen.
zaten Montella da sık sık zikretmişti. Yani biraz daha forma şansı bulması gerekiyor diye.
Evet. Evet. Bu onun için bu turnuva, bu şampiyona, Avrupa Şampiyonası, buna şampiyon diyebiliyoruz. Ee, onun için e, çok ciddi bir basamak olabilir. Başka bir yerlere çıkabilir. Real Madrid çok zor bir yer. Bir de önümüzdeki sezon gelecek oyuncuları da yan yana yazarsan. Şimdi bir taraftan da bu sezon başında Leverkusen istiyordu Arda'yı biliyorsun.
Aynen.
Yani belki gitse daha da iyi bir şey olacaktı, bilmiyoruz. Ama tabii Real Madrid'e gittikten sonra da ne yaparsan yap en fazla orada durabiliyorsun. Daha ileriye gidemiyorsun yani. İşte o Odegaard, e tabii Odegaard işte Arsenal'e gitti.
Kişisel performans olarak ileri gidebilirsin.
Real Madrid'den ayrılan. Çünkü Real Madrid bir emperyal güç yani. Her şeyi Real Madrid üzerinden tanımlıyorsun. Hakikaten emperyal güç. Yani her şeyi Real Madrid'le tanımlıyorsun. Mesela Totti hikayesi de öyle. Totti Real Madrid'e gitmemesi üzerinden ta, e, anlatıyorsun. Ta, yani Roma'da kalması üzerinden daha çok onun üzerinden.
<laughs> Aynen.
Her şey onunla çok bambaşka bir yer. Ee, orada ayakta kalabilmek, sağlıklı kalabilmek, kendini sevdirebilmek hakikaten bunlar kolay işler değil.
Mehmet abi teşekkür ederim. Bendeki videolar bitti ama kapanışı yapmadan önce seninle birlikte DeFacto ile birlikte en şık hareketimizi seçelim istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Burada pası sana atıyorum. Senin seçimin hangisi?
Yani ayırt etmek çok zor. Hepsi çok çok güzel. Sabri, Semih falan çok iyi işler var. Çok güzel vuruşlar var, uzak şutlar var. İki mükemmel hareket olduğu için ben ilkini bir de oradaydım. İlk Dünya Kupamın ilk maçı. Yani Türkiye adına ilk maçı. Yıldıray'ın şahane ortası ve Hasan'ın şahane vuruşu. Çok soğukkanlı.
Bir kez daha izleyelim o halde.
Bir de Hasan eski takımını atmış gibi böyle sevinmiyor ya. <laughs> Çok cool, her şey çok cool hakikaten.
Cool biraz.
Herhalde tarihin en iyi Brezilyalarından biri. Birçoğu için birincisi.
Ki sonunda da mutlu sona ulaştılar zaten o turnuvada.
Evet, müthiş bir Ronaldo performansıyla. Hasan Şaş özel bir insan. Seviyoruz.
DeFacto'nun sunduğu video kulübünün bu haftalıkta sonuna geldik. Çok teşekkür ederim tekrardan sana.
Ben teşekkür ederim.
Milli takımın iki bin sonrası en güzel anlarını, en mutlu olduğumuz anlarını izledik. Dileriz Euro iki bin yirmi dörtte de çok mutlu oluruz.
Umuyorum gideceğiz. İnşallah keyifle oradan yayınlar yapacağız.
Kapanış için burada pası sana atmak istiyorum.
Video Kulübü'nün bu haftaki konuğu bendim. Ben bundan sonra artık kimi çağıracaksınız bilmiyorum. <laughs> Yok, bundan sonraki bölümlerde çok değerli arkadaşlarımız mutlaka burada olacaklar. Sevgiler, saygılar.